Kemal abi. Ben Feride'ye açılacağım da abi bana yardım etmen lazım.
Nasıl yardım?
Abi prova yapacağız. Sen Feride olacaksın. Ben de ben. Sonra ben sana açılacağım.
İyi sen gel bakayım şöyle.
Feride.
Feride.
Abi ne Feride'sin ya? Efendim desene.
Ha tamam. Yapacağım, pardon.
Feride.
Efendim.
Seninle bir şey konuşabilir miyiz?
Tamam konuşalım oğlum. Yalnız çabuk ol, kaportacı gelecek. Çabuk ol. Selam et.
Abi ne kaportacısı ya?
Oğlum dükkan boş lan. Oğlum çırak yok lan, dükkan yalnız.
Abi işin içine sıçtın ama ya. Ne kaportacısı abi? 2 dakika Feride olsana.
Tamam pardon tamam.
Tamam devam ediyorum. Feride, benim seninle konuşmam lazım.
<laughs> Ay bir gören olur.
Olsun bak, benim konuşmam lazım seninle.
Ay bir gören olur. Ay bir duyan olur ya. Aa, olur mu öyle şey?
Abi konuşturacağım ya.
Ne var lan, ne var, ne oldu?
Abi konuşturacağım mı?
Ha pardon tamam.
Feride, ben seni ilk gördüğüm andan beri senden çok hoşlanıyorum.
Ben de.
Ben de mi?
Ben de, ben de.
Ya öf abi ya, sen vallahi git Allah aşkına git ya.
Ne var lan, ne var ya? İkide bir kesiyorsun ya.
Abi niye atlıyorsun hemen ya? 2 dakika nazlansana. Öyle bir anda atlanır mı?
Bak o işi ben çok iyi yaparım işte.
Tamam, tamam aynı yerden alıyorum, tamam mı?
Tamam.
Feride, ben seni ilk gördüğüm andan beri senden çok hoşlanıyorum. Ya of ya!
Ne var lan, ne var ya?
Abi naz yap diyorum, sen cilve yapıyorsun ya.
Ha siktir git lan, tamam işte ne yapıyorsan yap. Oğlum işim gücüm var.
Tamam ya.
Saat 4 oldu lan, dükkan boş lan.
Abi tamam kusura bakma. Bir daha yapalım abi ya.
Oğlum işim var gücüm var lan.
Abi bir daha yapalım son kez.
Tamam bak son ha bu.
Tamam abi.
Tamam.
Feride. Ben seni ilk gördüğüm andan beri çok hoşlanıyorum. Ne bendesi ya? Ne bendesi abi? Ne bendesi diyorsun ya? Eşşoğlu eşeği.